Herkese selamlar. Bilgi Sarmal'dan tam ÖSYM ayarında bir soru. Çünkü uzun bir paragraf var, dönme var, katlama var. Ondan sonra soru zor gibi gözüküyor. Aslında zor değil. Şimdi biz ne diyorduk arkadaşlar? Bu tarz durumlarda şimdiki halle geçmişi aynı platform üzerinde görmemiz gerekiyor. Yani şunu böyle birleştirirsem, bakın burası kenar ortay verilmiş. O zaman taban oranı alan oranı olacak. Buralara biz AA diyebileceğiz. Yani şu, o zaman şurası 2A olacak. Üçgene de sarı eşkenar üçgene de B dersek yukarıdakinin alanı B artı 2A. Aşağıdakinin alanı ise sarı üçgenin alanı B'ydi. Dışarıda kaldı A, B artı A'dır. Kaç kat? Pardon, kaç fazlaymış? 4 kök 3 fazlaymış. O zaman buraya 4 kök 3 yazarsak, yani buradan A'nın, bakın burada 2A var. 2A var. Burası A artı 4 kök 3. A'nın 4 kök 3 olduğunu bulabiliyoruz. Şimdi A 4 kök 3 ise eğer şöyle birleştirirsek D'nin de ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. Ağırlık merkeziyle buradaki oran ne olacaktı arkadaşlar? 2'ye 1 olacaktı. Buradaki oran aynı zamanda buraya da yansıyacak. Yani 1'e A düşüyorsa 2'ye 2A düşecek. Şimdi dikkat edin. Ağırlık merkezi üçgenin alanını 3 farklı şekilde bölerdi. Burada 3A var. O zaman üçgenin alanı, sarı üçgenin alanı ne olacaktır? 3A'nın 3 katı olan 9A olacaktır. A neydi? 4 kök 3. O zaman 9 çarpı 4 kök 3 36 kök 3 bulunur. Cevabımız Diyarbakır seçeneği.